Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni Ekonomi Patronu'nasınız. Öncelikle tabii ki yasal uyarıyı gösterelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki burada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi araya seçim girdi biliyorsunuz. E, halka arz vardı iki tane ve bu halka arzların sonuçları belli oldu. BİEN Yapı ve BİEN Yapı ve Kayseri Şeker bildiğiniz üzere arkadaşlar. Tabii ki bunlarla ilgili bir takım e, belirsizlikler oldu. Yani katılım olacak mı? Yeterince katılım olmazsa ne olur? Tavan açar mı? Açmaz mı? Bununla ilgili hem Instagram'dan hem de Telegram'dan çok yerden bize sorular geldi ve biz de bunları yanıtladık. Biliyorsunuz ki bu kanalımızda da Kayseri Şeker Fabrikası'nı ve BİEN Seramik'in halka arzını anlatmıştık. Gördüğünüz gibi biri otuz üç bin, biri de otuz altı bin izlenmiş. Özellikle BİEN Yapı'yı efsane demişiz. Kayseri Şeker'i anlatmıştık. Bir devlet şekeri, e, devlet şeker fabrikasıydı. O özelleştirilmişti. Daha sonra da Turhal Şeker Fabrikası da bünyesine katmıştı ve büyük bir şeker fabrikası hissesi olmuştu. Yani finansalları idare ederdi. Çok da abartılacak bir hisse, çok da abartılacak bir şirket olmadığını düşündüğümü aslında anlatmıştım. Daha detaylı ve özel bilgiler için burada Kayseri Şeker halka arzını inceleyebilirsiniz. Hemen arkasında da BİEN Yapı'yı da yine BİEN Yapı şirketi ile bilgi almak isterseniz unutmamak için bunu da inceleyebilirsiniz. BİEN Yapı'ya da ne demiştik? Güzel finansalları almıştı. Çok efsane bir yatırımı vardı ve bu yatırımıyla kapasitesini uçuracağını söylemişti. Bu hoşumuza gitmişti. Çünkü piyasa böyle hikayeleri sever. Böyle yatırımları olan, böyle bilanço olan, iş kapları atan şirketleri sever. Özellikle son halka arzlarda benim G V Enerji ki bir önceki e, canlıda da söyledim. G V Enerji, Europower ve C V K Maden. Özellikle bu üç hissenin, üç halka arzın dikkatimi çektiğini, çok güzel iş ilişkileri kapları attığını söylemiştim. E, devamı da BİEN Yapı'da gelirse neden olması olabilir ve zaten biliyorsunuz ki Europower iki tavan üst üste gitti. G V Enerji de tavandan döndü o halka benim o canlı yayından sonra ve canlanmaya başladı. Çünkü gerçekten güzel iş ilişkileri atıp güzel şeyler yapmaya başladı. Darısı da bunların e, başına diyelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi seçim oldu ve bu seçim ikinci tura kaldı. Belirsizlik devam ediyor. Ee, birinci turda bitmedi. Seçim olduğu için ve ikinci tura kalma ihtimali olduğu için pek çok yatırımcı bu halka arza katılmamış ama yine de güzel bir katılım gelmiş. BİEN Yapı halka arzı on bir on iki Mayıs arasında talep toplamıştı biliyoruz. Şirketin toplam yetmiş iki milyon üç yüz yirmi altı milyon nominal değerli payları halka arz edilmiştir. Şirketin bir T L nominal değerli paylarının halka arzı kırk iki seksen olarak belirlenmiştir. E, nominal, e, halka arz büyüklüğü üç milyar doksan beş milyon olmuştur. Yatırımcı bazında talepler buradadır. BİEN Yapı'yı ve Kayseri Şeker'i gösterelim. BİEN Yapı, Kayseri Şeker. Hani vardı ya bir şarkı. Aklıma her o şarkı geliyor.
Her gün cahili aklını çeker. BİEN Yapı. Şimdi BİEN Yapı'dan bahsetmiştik. Bakın anlatmıştık ne kadar lot düşeceğini. Bakalım e, öngörülerimiz haklı çıkmış mı? Demişiz ki elli dört milyon lot dağıtılır. Ben bile bu kadar çok lot dağıtılacağını düşünmemiştim. Peki BİEN Yapı ne kadar dağıtmış? Bakın e, elli iki milyon yedi yüz otuz bir bin lot dağıtmış. Evet, yani demek ki tam bizim tahmin ettiğimiz gibi olmuş. Ben demiştim ki bu ek e, pay muhtemelen küçük yatırımcıya gelir. O yüzden ben elli dört milyon iki yüz kırk dört milyon olarak hesaplamıştım. E, BİEN Yapı ne kadar düşmüş? elli iki milyon yedi yüz otuz bir bin de düşmüş. bir milyon dört yüz kırk beş bin yatırımcı katılmış. Ben de ne demişim? bir milyon dört yüz bin altında zaten dağıtım olmaz demiştim. Gerçekten de öyle. Yani buraya e, gerçi ben iki bin lira basmıştım. Hepsini vermiş. Bu kadar çok dağıtacağını bilmiyordum. Bazıları karşı çıkmıştı. Bilseydim daha fazla dört beş bin lira basardım. Çünkü gerçekten çok ilginç. Yani pek çok kişiye baya baya lot dağıtmış. Çünkü e, istenilen kadar talep kadar de gelmiş neredeyse. Bakın otuz dokuz milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin e, planlanmıştı. elli iki milyon, elli üç milyon iki yüz kırk yedi bin lira, bin liralık talep gelmiş. Zaten elli iki milyon yedi yüz otuz bir bin dağıtılmış. Yani çok az lot düşenlere az vermiş. Çok güzel e, pay verenlere de güzel olmuş. Ha bazen sosyal medyada işte bir milyonluk, bir buçuk milyonluk, iki milyonluk e, talep gelip onların karşılandığını yazmışlar ama inanmayın arkadaşlar. Buna inanmayın. Ben gerçek olduğuna inanmıyorum. Mümkün değil. O henüz dağıtım kesinleşmiş ama bildirilmediği için sisteme bunlar düzeltilecektir. Emin olun, mümkün değil. bir milyon, bir buçuk milyon kimseye lot düşeceğine inanmıyorum. Ha böyle düşenler varsa ve bunun da düşeceğine e, gerçekten bu lotu vereceklerine inanan varsa e, o iyi yürekli arkadaşlarımız da tale, e, aşağıda yorumlarda e, yazsınlar. Onları da görelim. Yurt içi kurumsal arkadaşlar yüzde otuz beş e, olmuş. Yani yirmi beş milyon üç yüz on dört binlik bir talep gelmiş. E, talep pardon yirmi beş milyon tahsisat yapmışlar ama e, daha az talep gelmiş. on sekiz milyon yedi yüz on bir binlik talep gelmiş. E, genelde e, yurt içi kurumsal olsun, yurt dışı kurumsal olsun saldırıyorlardı. Bu halka arza saldırmamış arkadaşlar. Ne kadar dağıtmışlar? on sekiz milyon yedi yüz on bir binlik dağıtılmışlar. Bunun bakın yüzde otuz beş dağıtılacakken yüzde yirmi beş. Bunun yüzde onunu da e, yurt içi bireysel yani küçük yatırımcıya vermişler. Yetmedi. Yurt dışı kurumsala yüzde beş ayırmışlardı. üç milyon altı yüz on altı bin lot ayırmışlardı. Yurt dışı kurumsal hiç talepte bulunmamış. E, yüz on beş bin talepte bulunmuş. Sadece yüzde bir bile e, orada dağıtım olmamış. yüzde sıfır iki talep olmuş. Bunun da yüzde dört nokta sekizini yine küçük yatırımcıya vermişler. Yurt dışı yatırımcıya vermişler. Yani yurt dışı yatırım, bir de şirket çalışanları ilginçtir. Şirket çalışanları da yeterince talepte bulunmamışlar. Yani üç milyon altı yüz on altı bin talep, e, lot ayırmışlar. yüzde beş e, oran var. Fakat burada sadece yedi yüz yetmiş bin liralık talepte bulunmuş şirket çalışanları. Çok enteresan. Ben mesela şirket çalışanı olsam evi arabayı bu hisseye, vallahi evi arabayı basarım. Vallahi bu evi arabayı basarım bu hisseyi. Ya bu hissenin ben sahipsiz kalacağına inanmıyorum açıkçası. Sadece yüzde bir nokta bir dağıtılmış. yüzde üç nokta dokuz yine küçük yatırımcıya gitmiş. Gerçekten enteresan. Yani enter-, uzun yıllar sonra E, bu kadar enteresan bir e, halka arz dağıtım şekliyle karşı karşıyayız. E, yüzde elli beş iken yüzde yetmiş iki nokta dokuz e, ne olmuş? Yurt içi bireysele, yani küçük yatırımcıya e, dağıtımda bulunmuşlar. Küçük yatırımcı otuz dokuz milyon e, talep varken elli iki milyon, elli üç milyon talepte bulunmuş. otuz dokuz milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin e, ayrılacakken elli iki milyon yedi yüz otuz bir bin lotu küçük yatırımcıya vermişler. Demek ki e, güç küçük yatırımcıda, tahta küçük yatırımcıda, yüzde yirmi beş nokta dokuz da yurt içi kurumsallarda, e, yani diğerlerinin çok da kayda değer bir önemi yok. Malın yüzde yetmiş beşi, yani dörtte üçü küçük yatırımcının elinde. Tabi burada aklımıza gelen fiyat istikrarı var mı? Evet, fiyat istikrarı olacak tabii ki. Ben bu halka arzın maalesef e, yüksek bir fiyatla pahalı arz edildiğini söylemiştim. E, burada bahsetmiştim. Çünkü BİEN yapıyı Q Granit ve diğer e, seramik e, parçalarla da e, bir araya getirmiştim. Pahalı e, arz edildiğini söylemiştim. Neden pahalı arz edildiğini söylemiştim? Çünkü BİEN yapının öz sermaye ağırlığını indirgenmiş nakit akışına göre, yani yaptığı yatırıma göre, yaptığı yatırım ve bu yatırımın kendisine olan faydasına göre. Bakın Çin'e tesisin değerleme katkısını İ N A'ya göre yüzde altmış, piyasa çarpanlarına göre yüzde kırk demiş arkadaşlar. Daha henüz tamamlanmamış bir yatırımın katkısını bu kadar yüksek göstermek benim hoşuma gitmemişti. altmış bir lira bulmuşlardı. Bense tam tersi bu hissenin on on beş liradan arz edilmesi gerektiğini, onu taş çatlası maksimum yirmi liradan arz edilmesi gerektiğini savunmuştum. Fakat kırk liralardan arz etmişlerdi arkadaşlar. Ne kadardı fiyatımız? kırk iki seksenden arz etmişlerdi. Şimdi gelelim Kayseri Şeker'e. Bu da bir kamu şirketi fakat daha sonra özelleştirmişti ve e, bir e, şir-, şeker fabrikasını daha içine almıştı. Yurt içi bireysel altmış sekiz milyon dokuz yüz bin planlanmış, yüzde altmış beş. Çalışanlardan ve çiftçilerden oluşan e, yatırımcı beş milyon üç yüz bin, ona da yüzde beş. Yurt içi kurumsal yatırımcılar yirmi altı milyon beş yüz bin, yüzde yirmi beş. Yurt dışı kurumsal beş milyon üç yüz bin, yüzde beş. Resmen hezimet. Yurt içi bireysel yatırımcılar yüzde altmış beş ayrılmışken e, yurt içi bireyselden yüz dokuz milyon sekiz yüz altmış yedi bin talep gelmiş. bir milyon altı yüz on sekiz bin kişi katılmış. Bir yerden daha fazla kişi katılmış buna. E, dağıtım doksan dört milyon dört yüz seksen dört bin olmuş. Yani talebin biraz aşağısında, fakat altmış sekiz milyon dokuz yüz bin yerine doksan dört nokta dört milyon ta-, e, hisse vermişler yatırımcıya. yüzde altmış beş iken yüzde seksen dokuz olmuş. Bakın çiftçiler beş milyon üç yüz bin ayırmışlar. Çiftçiler iki milyon yedi yüz altı bin, e, talepte bulunmuşlar. yüzde iki elli beş, yani yarısı başvurmamış. E, yani beş milyon üç yüz binken yarısı kadar talepte bulunmuşlar. Yurt içi kurumsallar yirmi altı milyon beş yüz bin olurken korkunç. Sadece sekiz milyon talep gelmiş. sekiz milyon şaka gibi. yirmi altı buçuk milyon nerede, sekiz milyon nerede? yüzde yirmi beş ayrılmışken sadece yüzde yedi nokta elli altı dağıtabilmişler yurt içi kurumsal yatırımcıya. Yurt içi kurumsal yatırımcıdan çok az talep gelmiş. Yurt dışı kurumsal talep zaten yok denecek kadar az. beş milyon üç yüz bin varken, e, ne yapmış? Sadece sekiz yüz bin lira talep gelmiş. Sadece iki kişi başvurmuş. O da yüzde sıfır yetmiş beş, yüzde bir bile değil. O yüzden çalışanlardan, yurt içi kurumsaldan ve yurt dışı kurumsaldan kalan bütün lotları, hisseleri Bireysele, yurt dışı bireysele, yani küçük yatırımcıya vermişler. Burada tahtanın bir numaralı sahibi küçük yatırımcı, çünkü yüzde seksen dokuz güce sahip. yüzde iki elli beş çalışanlardan, yüzde yedi elli altı yurt dışı kurumsal, yüzde sıfır yetmiş beş yurt dışı kurumsal. Açıkçası bu BİEN yapı, e, özellikle BİEN yapı e, bana Manas'ı hatırlattı. Bir ara Manas da böyle olmuştu. Çok az kişi talepte bulunmuştu ve herkese istediği kadar gelmişti. Ama o oransaldı. Keşke oransal geri gelse. E, oransaldı. Çok güzel paylar ayrılmış ve insanlar çok güzel paralar kazandı. Aynısı B N'de oldu. Tabii o e, Manas çok küçük bir tahtaydı. Aynısı B N'de olur mu? Aynısı Kayseri Şeker'de olur mu? Şüpheliyim. E, çünkü işler çok değişti. Beni için teşekkür ederim. Yine de inşallah birkaç tavan olur ve insanlar para kazanır diyelim. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videoda da ve videoyu da beğenin ve arkadaşlar tabii ki e, bu anlattığımız e, hisselerle alakalı, halka arzlarla ilgili de yorumlarınızı da eksik etmeyin. İnşallah faydalıdır, işinize yarıyordur ve bir yerlere ulaşıyordur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.